Finanskolik'ten herkese merhaba. Ben Bengisu Soylu. Piyasalarda Son Durum programına hoş geldiniz. Bugün piyasaya ilişkin ayrıntıları konuşmak üzere İnfo Yatırım Satış ve Pazarlama Direktörü Sertaç Ekeke bizlerle birlikte. Sertaç Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet Sertaç Bey, Fitch'in ardından S&P Türkiye'nin kredi notunu artırdı. Temmuz'da da Moody's'in kararını bekleyeceğiz. Karar sonrası endekste ciddi bir iştah göremedik. Neden? Nasıl bir dinamik var? Şu an borsanın performansını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aslında şundan kaynaklı, hani aynısını Fitch'te de yaşamıştık. Çok önemli bir direnç hattına çok yakın bir vadede bu hareket geldi. Bir de zaten aslında fiyatların içerisinde vardı. Çünkü çok uzun zamandır hem S&P tarafında hem Fitch tarafında gelen raporlarla birlikte not artışı, görünümün değişmesinin de işin içerisine girmesiyle birlikte hani bu fiyatlara yansımıştı ki bankacılık tarafında ve holdingler tarafındaki fiyatlamalar da bir hayli bunları gördük. Ve bu sebeple 10.300 seviyesi civarlarında endeksin zorlandığını görüyoruz ama bu sağlıklı bir yükseliş için aslında güç kazanılacak seviyeler. Geri çekilmelerde 10.000 9.800 hattına doğru bir boşluk yaratılabilir. Bir aşağı yönlü hareketler olabilir ama bu çok çok önemli bir konu değil. Ana yönün hala öncelikle 11.000 12.000 hattı. Burasının kırılmasıyla birlikte de 400 dolarlara doğru hareketin devamı olarak adlandırabilirim. Burada tabii kritik konu şu. S&P tarafındaki raporda en dikkat çekici ayrıntı enflasyon kısmında bir miktar bizim Merkez Bankası ve kurmaylarla ayrışma vardı. Hem 2028'de tek hanelilere düşmesi ki biz 2026 civarında bir hedeflemeyle bu yoldayız. Hem de bir miktar bu sene içerisindeki enflasyon oranını bir miktar daha yukarıda bekliyorlar. Bununla ilgili de bizde gelecek enflasyon raporu önemli olacak ama onun haricinde özellikle son dönemde attığımız adımlar, faiz artış politikasına girmemiz, işte gitgide rasyonelleşen politika, bunlar bence çok önemli unsurlar ve faktörler. Bu sebeple ben olumlu havanın devam edeceğini düşünebiliriz. Özellikle dün gelen işte gri listeden çıkma hikayesi, bir miktar swap kanallarının geri açılacağına dair dedikodular zaten piyasayı tekrar 10.300'ün üzerine doğru attı. Ama şimdilik ben bir süre buralarda bir oyalanma bekliyorum. Bunu da biraz önce söylediğim gibi geri çekilmelerin alım fırsatı olduğu bir güç toplama döneminden geçtiğimizi düşünüyorum. Bundan sonraki ilk hedefimiz önce 11.000'ler, sonra da 12.000 seviyesi olacak. Sonra da yıl sonuna doğru 400 dolarlı seviyelerde kura bağlı olarak 14.000 15.000 puanlara kadar bir hareketlenme görebiliriz. Şimdilik oyunu bozan hiçbir konu yok.
Peki şimdi S&P'nin kararı beklenti dahilinde oldukça pozitif bir gelişme, bir yol kat ediyoruz. Ancak hala yatırım yapılabilir seviyenin oldukça altındayız. Yarın da enflasyon raporunu takip edeceğiz. Şimdi buradan şuna geleyim. Para ne zaman gelecek? Yabancı yatırımcı ne zaman gelecek? Bu saatten sonra yabancı yatırımcı girişlerinin hızlanmasını bekler misiniz?
Kesinlikle beklerim. Aslında şu ana kadar da fena gelmedik. %40'lara kadar bir toparlanma var ama sene başında algı biraz daha Tırnak içinde söylüyorum, gümbür gümbürdü. Daha güçlü bir yabancı alışının geleceği yönündeydi. O şekilde bir yabancı alışı gelmedi. Bu da tabii ki piyasanın biraz da dengelerinden kaynaklı. Biraz da yabancı son dönemde bize göre daha kanaatkar, daha doğrusu daha tatmin olmuş durumda atılan adımlardan. Fakat risk alma konusunda hala özellikle swap kanallarındaki sıkışıklık yüzünden hala temkinli. Bu sebeple biraz daha minik minik geliyorlar piyasaya. Ben bu atmosferin Mayıs ayının sonu itibariyle ikinci 6 ayda biraz daha güçleneceği kanaatindeyim. O yüzden yabancı tarafındaki alışların güçlenmesini bekleyebiliriz. Burada tabii şöyle de bir kritik konu var. Biraz önce söylediğim noktalardan kaynaklı S&P tarafında şerh düşülen maddeler var. Biz de özellikle enflasyon raporu konusunda buralara değineceğimizi, hatta bir miktar raporda güncellemeler bekleyebileceğimizi, hedefte güncellemeler bekleyebileceğimizi konuşabiliriz. Bununla birlikte ben biraz daha orta yolun bulunacağını düşünüyorum. Yabancı yatırımcı oranının artması konusunda da özellikle roadshow'lara olan talep bence çok önemli. Yurt dışındaki temasların gitgide daha da güçlendiğini duyuyoruz ve okuyoruz. Bence burası da çok kritik olacak. Çünkü özellikle paranın alternatif arayışları içerisinde gelişmekte olan ülkelere doğru paranın akacağı dönemde Türkiye, Vietnam gibi ülkeler son dönemde ön plana çıkacak ülkeler olacak. Biz de bir miktar fiyatların içerisinde olsa da hala yabancının gelmesiyle birlikte bankacılık, holdingler başta olmak üzere BIST 30 kağıtlarında yine ciddi anlamda bir potansiyel var. Bu sebeple ben yabancı oranının gitgide artacağını düşünüyorum. İkinci 6 ay ilk 6 aya göre bir miktar daha güçlü olacak hatta.
Evet, şimdi yabancı gelirse ilk hangi sektörlere gelir diye soracaktım ki bankacılık ve holdinge değindiniz. Peki şimdi borsada 10.000 kırılımı ulaştırma öncülüğünde gelmişti. Bundan sonra ne olacak? Yani endekste yükselişlerin devam etmesi başka nelere bağlı olacak? 14 binlere, 15 binlere adım atması için endeksin neye ihtiyacı var?
Sizin de söylediğiniz gibi bankacılık tarafından hani bir gelmeye devam edecekler ama bankacılık eski momentumunda olur mu? Bence olmaz. Hani bir miktar daha yukarı yönlü hareket gelir fakat eskisi gibi Akbank'ın 14'ten 60'lara kadar geldiği, işte Garanti Bankası'nda keza aynı şekilde yukarıya sert geldiği hareketlilik gibi bir hareketlilik görmeyiz. Fakat burası endekse destek olmaya devam eder. Burada holdingler bir miktar daha ön plana çıkabilir. Çünkü hem kendi içerisinde düzeltme yaşayan holdingler var, hem potansiyel olarak bankacılığa göre biraz daha ucuz kalmış durumdalar. Bunun yanı sıra ulaştırmayla da bankacılığın kaderinin aynı olduğunu düşünüyorum. Ulaştırma yaz aylarının itibarıyla özellikle turizm rakamlarının devreye girmesiyle birlikte yine fiyatlamalarda pozitif olabilir ama eski momentumunda, eski yükseliş ivmesinde olmayacaktır. Burada neler ön plana çıkar? Geride kalan kağıtlar var fakat temel dinamikleri güçlü şirketler. İşte holdingleşme sürecinin içerisinde olan Şişe gibi, uzun zamandır baskı altında olan demir çelik kağıtları gibi, uzun zamandır yine baskı altında olan gayrimenkul yatırım ortaklıkları ve savunma sanayi şirketleri gibi. Ben yavaş yavaş bu taraftaki hareketlerin güçleneceği kanaatindeyim. Kabaca özetlemek gerekirse finansal hizmetler, bankalar, sigortalar, faktoringler, aracı kurum kağıtları gibi kağıtlarda hareketliliğin devamı şu ana kadar bunlar taşımıştı. Buradaki hareketlerin devamını beklerken ben yan tarafta Şu ana kadar gitmeyen ama temel dinamikleri güçlü Tofaş gibi, Ereğli gibi, Şişe gibi kağıtlarda hareketliliğin destek olacağını düşünüyorum. O yüzden bundan sonraki süreç biraz daha temel dinamikleri güçlü fakat şu ana kadar fiyatlarına yansıtmamış kağıtlarda olacak.
Evet, yaz dönemi için ulaştırmaya az önce değindiniz ama orayı biraz daha açıyorum. Şimdi mevsimsellik etkisiyle birlikte yaz döneminde özellikle hangi hisselerin ön plana çıkmasını beklersiniz? Hangileri daha dirençli olur?
Ulaştırma tarafıyla başlayalım. Orada bir miktar hareketlilik vardı zaten ama momentumu kaybetse bile ben Türk Hava Yolları'ndaki hareketin 350'nin üstüne doğru ve sermaye artışı hikayesiyle birlikte Pegasus'taki hareketinde yine binli seviyelerin üzerinde devam etmesini bekliyorum. Burada tabii önemli olan kısım şu, bu şirketlerin ikisi de çok ciddi anlamda rally yapan, özellikle 7 liralardan başlattığı Türk Hava Yolları hareketinin şu an 350 liralara dayandığını unutmamak gereken dönemden geçiyoruz. Bunun yanı sıra yer hizmetleri kısmında TAV Havalimanları bence ön plana çıkıyor. Burada da özellikle 200'lü seviyelerin başında şu an bir dinlenme aşamasında. Burada da yine TAV tarafındaki hareketlerde potansiyel var. Yanı sıra bence hala gıda tarafında ve gıda perakendesi tarafında bir potansiyel taşıyoruz. Biraz önce saydığım finansal hizmetler kaleminin yanına ne ekleyebiliriz diye baktığımızda ve gıda perakendesi, Migros, BİM, Şok tarafında hareketlilik var. Özellikle BİM tarafında yabancı alışların güçlü olduğunu, Migros tarafında da özellikle yatırımcı sunumuyla birlikte hedeflerin güncellendiğini görüyoruz. Burada iki tane güçlü yapı Migros ve BİM olarak gözüküyor. Buradaki hareketliliğin devamını enflasyonist dönemde beklemekte yarar var. Henüz hareket etmemiş otomotiv şirketlerinde ve uzun vadeli hala Ford Oto ve Türk Traktör'de potansiyel taşındığını, bunlardan da bir tanesinin elimizde olması gerektiğini hatırlatayım. Çünkü uzun vadede Ford Oto ve Türk Traktör gücünü korurken kısa vadede de Tofaş ve Doğuş Otomotiv'in bir miktar ucuz kaldığı gözüküyor. Burada rakamlar şimdilik fena değil. Bu yüzden de buradaki hareketliliği görürüz. Buna yanı sıra şu ana kadar gitmeyen enerji, çimento ve gayrimenkul yatırım ortaklıkları ve demir çelik tarafındaki hareketlerinde güçleneceğini düşünüyorum ben dönem dönem. Enerji tarafında yalnız çok seçici olmak lazım. Eskiden bütün enerji kağıtlarında çok sert hareketler görüyorduk ama ben artık yavaş yavaş konunun Astor Gesan gibi bu yapının, bu sektörün amiral gemilerinde ya da Galata Wind Sayas gibi rüzgar tarafında ya da Enerjisa gibi dağıtım kanadında olması gerektiği kanaatindeyim. O yüzden böyle enerji tarafında, panel tarafından daha çok bu saydığım şirketlerde kalmakta yarar var. Bunun haricinde içecek tarafı yaz aylarıyla birlikte yine bir ivme potansiyeli taşıyor. Hem Anadolu Efes'te hem Coca-Cola'da buna yakın hareketlilikler görebiliriz. Çimento tarafında biraz önce saydığım gibi çimento ve demir çelikte özellikle ikinci 6 ayın geride kalan ve potansiyel taşıyan kağıtları olacak. Kentsel dönüşüm sürecini bekliyorlardı. Bir miktar seçimlerden sonra bu söylemler ötelense de mutlaka ivmelenmesi gereken, özellikle son gelen bilançolarla birlikte Gayrimenkul yatırım ortaklıklarındaki geri çekilmelerin emlak konut bazında olduğu gibi alım fırsatı olabileceğini, çimento tarafına da baktığımız zaman fiyatların şu an için makul olduğunu görüyoruz. Onların biraz zamanı var. Sonbahara doğru hareketlilik gelebilir ama diğer saydığım sektörlerde erken bir hareketlilik göreceğiz gibi.
Peki Sertaç Bey, şimdi mevduat faizlerinin de artık %60'lara yakınsadığını takip ediyoruz. Bu borsada herhangi bir negatif etki yaratabilir mi önümüzdeki dönemde?
Geçmiş dönemde böyle bir korelasyon vardı ama şu an bir miktar o dengelenmiş durumda. Hem Amerika ve yurt dışında faizin arttığı süreçteki borsa rallilerini takip ettik. Hem de yurt içine baktığımız zaman artık o aradaki geçişkenliğin bir miktar absorbe edilmiş olduğunu da görebiliyoruz. Eskiden çok daha sert bir geçişkenlik vardı. Çünkü borsa yatırımcısı sayısı bir hayli küçüktü. Borsa yatırımcısı sayısının artmasıyla birlikte buradaki etki çok minimal düzeyde. O yüzden mevduat faizlerinin buralarda maksimuma ulaştığını düşünürsek o geçişkenlik şimdilik tolere edilebilir boyutta gibi gözüküyor. O yüzden borsa tarafından mevduat tarafına kaymalardan ziyade halka arz dönemleri bittikten sonra biz hesaplarda biraz böyle iniş çıkışlar görüyoruz. Onun haricinde borsa yatırımcısı ve mevduat yatırımcısı arasındaki çok sert bir geçişkenlik yok. Hatta portföyler net şekilde sepete dönüştürülmüş, işte belli oranda hisse taşıyıp belli oranda mevduat taşır durumda diye düşünüyoruz.
Peki Sertaç Bey, değerli bilgiler için, değerli katkılarınız için, değerli vaktinizi ayırıp yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim tekrar. Çok sağ olun davetiniz için.
Çok teşekkürler. Biz teşekkür ederiz. Evet değerli izleyenler, bugün piyasalarda son durumu değerlendirmek üzere İnfo Yatırım Satış ve Pazarlama Direktörü Sertaç Ekeke bizlerle birlikteydi. Bir sonraki yayınımızda görüşünceye dek hoşça kalın. Finanskolik'i takipte kalın.